iki bin yirmi dört A Y T'de çıkmış faktöriyel polinom karışımı güzel bir soru. yirmi beş faktöriyel sayısının yirmi üç eksi a sayısına bölümünden kalan altmışın karesi olduğuna göre a kaçtır diye soruyor. yirmi beş faktöriyel sayısını ben kalanı çıkartırsam, yani yirmi beş faktöriyel eksi altmışın karesini çıkartırsam o zaman yirmi üç faktöriyel eksi a'ya tam bölünmesi lazım. yirmi beş faktöriyeli yirmi beş, yirmi dört çarpı yirmi üç faktöriyel eksi altmışın karesi altmış çarpı altmış şeklinde yazabilirim. yirmi üç faktöriyel eksi a şeklinde yazdık. Bakın burası altmış çarpı altmış demek altı çarpı altı yüz yazabilirim. yirmi beş çarpı yirmi dört altı yüzdür. Her ikisini altı yüz parantezine alırsam yirmi üç faktöriyel eksi altı kaldı. Aşağıda da yirmi üç faktöriyel eksi a. A sayısı altı olmalı ki tam bölünsün arkadaşlar.